Bekle anneciğim. Vallahi hiç beğenmedim burayı ya. Deniz kenarına geldik. Ama böyle şey gibi kokuyor su. Hmm, yalak var ya. Bu kokmuş su yani kısacası. Bakalım.
Çünkü
Hayır. Hayır. Bak bak o da o da gaza geldi ha. O da gaza geldi.
no seninki orada sana ver.
Oo Mirza Bey. Vay, kendini bıraktı. Teyze teyze. Güç aldı ondan.
Eee. Yüzüyormuş. Yanıma gel.
Verelim şimdi. O zaman oynar da sıkılır geri sana verir.
Ya aşkım.
Mirza, bu senin için daha güzel. Kırmızı en güçlüdür çünkü. Güç gösterir. Mavilerin gücü az.
Aycan ama bak burada Spider-Man var.
Kırmızıların güçleri daha yüksek diyor.
Bunu verelim mi o zaman? O zaman Spider-Man'liği ben Çınar'a vereyim.
Evet arkadaşlar, bizim eğlence hayatımız çok farklıdır. Şimdi denize geldik. Şimdi keyfimiz istedi ki başka yere gidelim.
O çocuk da ben diyor normalde bir şeyden anlamam diyor.
Bunları ben bir iki hafta sonra paylaşıyorum ki nazar değmesin.
Arabada da mesela bir tane M beş almıştı. Onu Doğan Kabak'la çekiyordu.
Geldiğimiz yerde yani temiz yer. Kıyafetlerini değiştiriyorsun, şurada yıkıyorsun. Çocuk parkı var. Kalabalık da bayağı ama otoparkı da geniş yani. İngiltere'de var ya otuz arabadan sonra koyamıyorsun arabayı. Ya sabahın beşinde kalkacağım. Sulukları doldurmaya geldik şimdi. Başka yere git.
E sen bekle olur mu? Bunu al getir, tekerlekli çek getir. Bunu buranın içine koyacağız ya.
Tam da yine orada bir Chicken Mami'ye dönüyor.
Ben geli...
Çekil.
Bunu götür tamam.
Bacık.
Chicken Mami diyor.
Geliyorum anneciğim. Açacağım şimdi sana. Geliyorum açmaya. Açmaya geliyorum.
Aha burada bir şey buldum aşkım.
Bye bye.
Arjen Mirza'nınkini al. Arjen Mirza'nınkini al. Oraya koy. Oraya koy.
Nerede kocam?
Altı boş, normalde altına koyalım bunu.
Kafamı hiçbir yere biraz ayıralım.
Dur, dikkat et, dikkat et, kapatma onu. Hadi gel.
Hadi bakalım başlıyor. Parka gidiyoruz, hadi bin arabaya.
Elif'in kaynanası nerede?
O da amcagille gidiyor galiba. Aşkım aşkım bu eşek sıpası ne yapıyor ya?
Gel buraya gel. Gel. Gel gidiyoruz. Hadi.
Tamam tarlatan gibi işte.
Geliyorum bebeğim. Aa, Arjen uyumuş.
Tarlatan gibi.
Arjen uyumuş.
Tamam. Çocuk bekliyor, zaman yok.
Arjen valla hiç öne geçe, şey arkaya geçemem. Ben açacağım şimdi sana.
Hazır mısın Mirza?
İçecek vardı ha, soğuk içecekler. Bana elinden ağırlık
Ya ne bileyim kola falan aldık o yüzden.
Anne bir şey olmaz.
Sen ne hadi kan gel.
Ne koyduysa hadi.
Bağır. Bağır nene oğlum.
Nerede? Beraber çekin. Ağırdır biraz.
Baba burası tuvalet tuvalet saat kaçta kapanıyor? sekizde mi ne?
Baksana şuraya teyze hoş. Ne güzel yapmışlar şurayı ya.
Bu ne?
Çok romantik.
Burada gelinler gelip fotoğraf çekiyor.
Orası öyle değil herhalde. Birisi yapmıştır.
Yok hayır, aynen. Konsept ayarlıyorlar. Çok tatlı olmuş.
Serkan söyleyeyim de şurada bana iki tur evlenme teklif etsin, yine tazeleyelim.
İsmail'e de biz gelirken şeye giderken çok güzel bir tane şey vardı.
Sizin evlenme teklifini hatırlıyorum.
Mehmet dayınkinin kim?
O balıkçı kok bilmem neyi o ya. <laughs>
Çok komikti. Ben hiç bilmiyordum ki. Çok sürpriz olmuştu.
Sen ne gördün orada Mirza? Şu teyze onunla girilmiyormuş. Onunla girilmiyormuş kız galiba.
Tavuklar aşırı fazla tüylü.
Cik cik. Chicken.
Tavuklar çok tüylü.
Mirza şuradakine bak. Bak burada da var.
Güvercin.
Aa baby Mirza. Mirza baby chicken.
Güvercin. Güvercin. Ne alaka?
Bak.
Türkiye'deki güvercinlere benziyor. Şu Türk.
Bir söz var. Çok öten horozun şu şu var. Şu. Aa bak dıgıdık dıgıdık dıgıdık. Bak dıgıdık var. Dokunma. Dıgıdık dıgıdık dıgıdık. Ee, Mö.
Açmıyor.
Mö.
Bence yanlışlıkla aradı.
Mirza mı? Mirza bu ne?
Yok güzel arıyor.
Cow.
Mö mö.
Mö.
Havle.
Mö.
Ben herkes yanlışlıkla arıyor bu diyormuş.
Ay kokudan. Mö.
Böyle içeri doğru bir kapı var. Tavuklar var ya Çınar. Anam siz neredesiniz ya? Aşağıda mısınız? Bir etrafı göster bakayım.
Mö. Dokunmayalım bak.
E şimdi görüştük.
Hello. Dokunmak istiyorsun biliyorum ama olmaz.
İnşallah bulabilirsek havle.
Mommy. Mommy.
Kardeş kart.
Keçi keçi.
Mirza, Ali Baba'nın çiftliği burası işte. Her şey var içinde.
Çok güzel.
Kız gel bu tepemize çıkacak. Yürü yürü.
Dur Aren sakin ol. Buraya gitmemiş gibi. Kız Serkan madem her şeyi. Gitsin orada kameramı koyuyor. Ne yaparsa yapsın bulsun.
Teyze anlat derdini hemen. Hemen buradaki belediyeyi gönderelim.
Buraya değil. Çok güzel vakitli bir dilekçeyle gideceğim. Öyle gidilmez.
Görüyor musunuz? Ben bayraklarla geleyim. Ben gitmeden yapak şu işi, vloglarım.
Vallahi gerekiyorsa, istiyorsa bütün
Elif gitti İngiltere'ye.
Adamlar benim buraya girişimi çıkışımı
annelerden
İng-
engelliyormuş.
bütün annelerden imza bile toplarım isimleri.
İngiltere'den gelen Elif'in, evimizin kızı Elif e, Montreal'ı karıştırdı.
Bütün parkları dolaşır. Ama bu doğru değil. Kimsenin bundan haberi yok. O da milyonda bir olur, o da benim bize denk geldi.
He? Bir şey olmaz.
Ben de şimdi peki nasıl?
Mi?
Sonuçta insan gibi yemek yiyor.
Tavuk vereyim mi sana? Çok sert.
Yani böyle çatal kaşıklar böyle indirimli.
Ya da çıkar şöyle ye. Buraya koy. Çivi çivi çivi. Arey. Buraya gel. De.
Arcan bu köfteleri yedin yedin yemedin aç kaldın.
Arjun köfte seviyor mu?
Arcan hiçbir şey sevmiyor.
Baban tavuğu pişirene kadar bunlar nothing.
Eskiden çok sevmiyor. Biz bir kere var ya.
İşte kaç para ediyor? Yüzde on iki on üç lira ediyor.
Sadece meyve suyu iç, tamam mı?
E normal işte aynı.
Belki köfte yer.
Normal fiyat tavuk ama indirime girdi on üçe yer bence.
Bir lira da yedi sekiz.
Ekmekle birlikte muhtemelen ikisini koyar. Arey. Koş. Bravo.
Bak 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 bak.
Apatı apatı. Çayı söyle.
Git, git ocağa, git ocağa tüpü getir çay koyalım.
Hı.
Gel buraya gel savaşalım gel.
Valla benim çocuğum var. Bundan sonra Dilber yenge diyordu kullan, kullanıyorum. Sıra benim çocuğum var.
Hadi niye güzel bir var?
Ne yapacaksınız? Karpuz yiyin oturun.
Yani karpuz da olur.
Karpuz yiyin, çayın yerini iyi tutuyor. Ne yapacak çayı? Sıcaktır, çoluk çocuk var.
Aa, ram ramış.
Geçen gün bir karpuz aldım orası çocuğu bize tahta vermiş ya. Ya bıçakla basıyorum içi de kesilmiyor ya. Ya diyor ya Kur'an geldi.
Vallahi diyor bu kabakçısı bu memleketi terk eder. Neyse diyor bunu.
İzmir'e gelmeden önce sen diyorsun ya kabakını koyayım ben koyayım.
<laughs> Neyse bu diyor bu, bununla olmaz diyor.
Ama da huyu bu bunun.
Böyle olmaz. Bu bölümü babama göndereceğim.
İbrahim senin küfürünü de çekti, haberin olsun. <laughs> Evet.
Ne küfürü?
Babama göndereceğim.
Ne küfür eller
Sana karpuz satan orospu çocukları.
O karpuz satanlardan bahsediyoruz.
Ya arkadaş salatalık desen öyle değildi ya. Ya bıçağı dayıyorum ben böyle çarpıyorum, ben bekliyorum ki böyle bıçak
Evet arkadaşlar, sesimiz geliyor mu?
Ee, Arengil orada mıydı?
patlasın. Ulan bastırıyorum bıçağı, bastırıyorum bastırıyorum.
Şuradalar.
İçini var ya içini.
Evet arkadaşlar.
Şimdi böyle zorla.
Bende spiral var da.
Şuraya bir zincir.
Gerek yok.
Şuraya bir zincir.
Ne, ne spiralle ne kesti sence amca?
Evet arkadaşlar. Kanada'da Montreal'de pikniğimiz
Ne kesmiş olabilir?
Linki karpuz değil yani.
son hızla devam etmektedir.
Karpuz olacak hali yok.
Evet.
Evet şimdi e, mikrofonu Sayın İbrahim amcam, eniştem kuzenim olan İbrahim, Sayın İbrahim Temiz'e bırakıyorum. Buyurun efendim.
Tamam. Onu bir gün kestim Mehmet.
Efendim bugün pikniğimizi, pikniğimizi mangalla süsledik.
Hangi hangi gün evde Mehmet? Bunu teslim edeceğim.
Önce sabahleyin kalktık.
Gün boyu bakacak bakacak orada.
Hep beraber ailece Okka Beach'e gittik. Daha sonra çocuklar orada yüzüp eğlendikten sonra bugün şansımıza mangal izni yoktu orada.
Ben yemek hazırlarım. Ne istiyorsa yemek yapar. O, o gün onu onunla ilgilensin.
Montreal Belediyesi bir aldığı bir karar doğrultusunda
Allah onları alsın.
yani daha sonra kalktık Laval bölgesinde bir güzel bir parka geldik böyle. Parkta da mangalla taşlandırdık.
Ay o ablanın. Amcası al, o bizim değil.
Çocuklar eğlendi, koştu. Her şey çok güzel. Tabii bu güzelliğin yanında Elif'in olması daha güzel. En güzel, büyük güzellik Elif Hanım. Evimizin kızı Elif.
Serkan'ı boş ver.
Serkan bizim canımız, ciğerimiz. Evimizin neşesi. Daha sonra efendim, şimdi sevgili bacanağım, teyzemin oğlu, e, diğer ismi, diğer ismi Çakı İsmail, İngiliz, İsveç Çakısı, efendim İngiliz anahtarı,
Beni katma. Beni katma.
Babadan iste.
mangalımızı yaptı. Becerisini ortaya koydu. On numara bir mangal yaptı efendim. Mangalımızı yedik. Şu an onu eritmeye çalışıyoruz. Allah olmayanlar, Allah olmayanlara da versin tabii.
Oturarak.
Böyle bacanakları, tamirci, saz, gitar, enstrüman.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Ergün mü İsmail mi?
Tabii ki her gün.
Neyse diyelim.
Ali mi? O en sondaki o bir şey değil. O en kötü günde. Efendim
Elif sen niye böyle katına katına gidiyorsun?
tabii şimdi
Ya ama neyse buraları kırparım. <laughs>
işte geldik böyle efendim, şu an hey, hiçbir sorun yok.
Seninki nerede?
Daha sonra Sebiha Hanım gelin kaynana muhabbeti. Aa, en güzel kaynana, en değerli kaynana Sebiha Hanım. Çocukları seviyor. Hasret gideriyor. Gördüğünüz gibi. Peki
Üzüm üzüm ye.
Evet teyze, sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Hangi konuda?
Şey, hep birlikteyiz yani, bir şeyler söyle.
Hmm, valla çok güzel, çok mutluyuz. Ben pek mutlu olamıyorum hemen gideceğinizi düşündüğüm için.
Peki e, başına gelenler <laughs> başına gelenlerden dolayı ne düşünüyorsun?
Daha gel... <laughs> Hangisinden bahsedeyim, çok şey geldi bugün.
Az önce bir şiddete maruz kaldım.
Evet, evlat önemli.
Ne gibi?
Annelik tarif edilemiyor. Ara sıra böyle sorguluyorum. Hani bir düşünüyorum acaba. Yani çok fedakarlık gerektiriyor.
Evet, evimizin küçük eniştesi.
Sıra bende mi?
Evet. Evet, bizim evin İngiliz anahtarı.
Dövüşme. O tişört kalmadı.
Serkan'ın kulağını bile açtım. Ne düşünüyorsun?
Ne söyleyeceğim bilmiyorum. Yani her zamankinden daha çok eğleniyoruz. Daha çok.
Çocuk, çocuk nasıl bir duygu?
Çocuk çok önemli.
Ben biliyorum.
Tek kelime, çocuk çok önemli.
<laughs> Yani bu konu daha heyecanlı bir konu.
Çok önemli deyince içinde bir sürü şey oluyor. Çocuk çok önemli.
<laughs> Başkasının çocuğu çok iyi.
Bu, bu, bu konu çok heyecanlı bir
<laughs>
Su yok, su.
konu.
Çeşme gitti.
Yani iyidir. Çocuk iyidir.
İnek öldü,
Çocuk önemli.
Tavsiye ediyor musun?
Bitti.
Tabii ki de.
Al ablası bitmiş. Git su getir ablası bitmiş.
Ben, ben buldum belamı, onlar da bulsun.
Yani senin üçüncü, dördüncü kesinlikle olmalı.
Allah size versin.
İki tane Allah sana da versin.
Ablası git su getir. Su kapanmış mı?
Bir tane erkek, bir ikizin oluyor, ikisi de kız oluyor.
Oy, yani güzel bir şey. Ben isterdim ama bunlardan önce isterim.
İki tane.
Ben daha artık tamam İbrahim amca.
Ama Serkan o zaman baba olduğunu anlar.
Şimdi bir tane kızın olursa diyeceksin ki tek kalmasın. <laughs> Bir tane, hani bir tane kızın oluyor.
Mustafa orası
Sonra diyorsun ki bir tane daha olsun, tek kalmasın. Olmuyor. Değil mi Zerda? Sen tek kız olarak ne düşünüyorsun?
Ee, tek kız olarak yani bütün sorumluluklar genel olarak benim üzerimde.
Sen.
Erkek çocuklarının pek bir şeyi yok evde.
Birazdan aile içi şiddete maruz şey kalacağız. Evet.
Yani bir o kadar özel hissettiriyor tabii. Evin bir kızı olmak. Ama bir o kadar da çok sorumluluk sahibi olman gerekiyor yani.
Zerda sanki...
Yani sen demek istiyorsun ki Arda'ya hiç iş vermiyorlar, hepsini ben yapıyorum.
Yani genel itibariyle bütün zor işler bana bakıyor gibi.
Peki teyze sen?
Bir dakika, bir dakika dur. Zerda sanki evin tek kızı olarak değil de itirafçı olarak konuşuyor. <laughs>
Peki teyze sen bu konuda ne düşünüyorsun?
Ne konuda?
Zerda diyor ki bütün zorbalığı bana yapıyorlar diyor. Erkek çocuğu oturuyor öyle yerinde.
Ee, tabii ki kız çocuğu olduğu için biz öyle yetiştirdik.
Kabul ediyorsun yani kızına zorbalık yaptığını.
Yok, zorbalık yapmıyorum. Hiçbir şey yapmıyor. Çok rahat aslında. <laughs> Çalışmıyor ki işler de ona kalıyor dolayısıyla. Çalışmayan evin prensesi evde yatıyor.
E, evin prensesi mi yoksa kül kedisi misin?
İkisinin ortasıyım arkadaşlar, bir şey diyemeyeceğim.
Hayır, Zerda şu anda bir iş kadını. Zerda şu anda bir iş kadını olarak hayatına devam edecek inşallah.
Ee, hiç öyle bir şey düşünmüyorum. <laughs> Kariyer hayatımla alakalı hiçbir şeyim yok yani.
Serkan ilk geldiğimiz sene kuzey ışıkları buraya kadar ya.
Fal da fal baktırmış.
Fal baktırdım ve çalışma hayatımla ilgili hiçbir şey görünmüyordu.
Kuzey ışığı o ne?
Aynı
Buradan bir
Burayı kesiyorum. <laughs> Burayı keseceğim. Ee, ben ben ne düşünüyorum?
Mustafa gel.
Ben hiçbir şey düşünmüyorum. Benim iki tane erkek çocuğum var. Benim hayallerim, hayatım çökmüş durumda. Az önce teyzem gözümün önünde şiddete maruz kaldı.
Aren. Aren hadi.
Ee, hayat erkek çocuğu olan anneler için çok zor. Kızlar hiç demesin ki çocuklarımız yaramaz. Değil.
Balina görmek ister misin? Ama
Hayır, görmek istemiyorum. <laughs> Balinayı da görmeyeyim.
Çok gördüm. Bende üç tane var.
Balinayı da görmeyeyim. Bak aslanı gördüm ama bunu görmek istemiyorum. Kız teyze biz bir kere hayvanat bahçesine gittik. Her yerde yazıyor ki ne? Sakın camınızı şu kadar bile indirmeyin. Ben ne yaptım biliyor musun? Sonuna kadar indirdim. Adamların videosunu çekiyorum. Kolumu uzatarak Serkan dedi ki sen manyak mısın?
Nerede?
Yapmışlığım var. Ne yapalım? Ee, aslandan korkan kaynanasından da korkarmış. Ben korkmuyorum. Kaynanamı seviyorum sanırım birazcık. Şu anlık. İyi bir insan. Pek fazla bir şey söylemeyeyim. Şu anda hala aynı evde yaşıyorum.
Her an beni kovabilir.
Ee, yedi Eylül'de e, yedi Eylül'de size aynen yedi Eylül'den sonra size gerçek düşüncelerimi söylerim.
Ondan sonra konuşalım.
Şu an teyzelerim var. <laughs> Sus diyor.
Hangi torunlarım kalsın?
Aynen sen git torunlarım kalsın diyor. Şaka yapıyor ama bence her şakada bir gerçeklik payı vardır. Ee, Kanada güzel yer. Yani İngiltere'yi andırıyor arkadaşlar. Sadece yolları geniş. Güzel. Ama biraz kurtuk var.
Ne var?
Kurtuklar çok var.
Korktuk.
Kortuklar çok var.
Çukur.
Alt yazı yapalım.
Kardan dolayı.
Çukurlarımız çok var burada. Ama güzel. Hava sıcak. Ayşe'nin doğum gününü falan kutlamayı düşünüyoruz burada. Ben şöyle çekeyim böyle. Böyle dağ bayır güzel yani. Otluk yer güzeldir. Öyle yani. yedi Eylül'de gideceğiz inşallah. Asla gün saymıyorum.
Bence de. Az kaldı şurada. Bakıyorum ki iki hafta çok mu?
Kız çok var daha. iki hafta var daha. Az mı teyze iki tane çocuk var.
Çok hızlı geçer.
Çok hızlı geçer. Nasıl geçtiğini anlamadım.
Pazartesiye ne kaldı?
Ama babama günler geçmediğini düşünüyorum.
Buna geçmesin. Dört yıldır o görüyor yeter.
<laughs> Bakalım yani kısmet. Babam büyük ihtimal gidersen belamı verecek çok kaldığım için yirmi yedi gün. Kısmet. Öyle yani. Evet teyzeciğim sıra sana geldi. <laughs> Bura hakkında ne düşünüyorsun? Burayı seviyor musunuz? Geldiniz buraya, nasıldı burası?
Ha, buraya yeni geldiğimiz zaman tabii ki de biraz bir tökezleme yaşadık. <laughs> Biraz bize ağır geldi şöyle birden ülkeni bırakıp gelince. Ama şu an çok alıştık, çok iyi. Özellikle hepimizin bir arada gelmesi, herkesin yani yirmi beş.
Evet.
<laughs>
Geldiniz, gördünüz, beğendiniz, yerleştiniz.
Evet, beğendik, yerleştik ve çok güzel, çok mutluyuz. Herkes bir arada. İngiltere'de bir farkı olduğunu düşünmüyorum.
Direkt.
Çünkü şu selamlar.
Yok, selamını ver. Ben oradan editleyeceğim, şey yapacağım, sen merak etme.
Merhaba de.
Nasıl?
Hayır, buradaki şey İngiltere'dekilere selam göndermek ister misin?
Merhabalar. Hı. Ha.
Türkiye'dekiler de çok izliyor bizi mesela.
Ha, tabii ki de. Vallahi herkesi selamlıyorum. Herkesi çok özledik. Üç yıldır buradayız.
Gelin buraya diyorlar.
Göremiyoruz ne. Evet, gelin buraya, bekliyoruz herkesi. Türkiye olsun, İngiltere olsun. Her yerden bekliyoruz tabii ki de.
Mesela annem olsun.